Konumuz sevgi deyince tabii şimdi geçen hafta da biraz böyle mindfulness'lardan öz şefkate doğru gittik ama insan kendini sevmeli. Muhtemelen bütün bu işin alamet farikası budur diye düşünüyorum. Kendini sevdiğin zaman olgunlaştırıyorsun. Olgunlaştırdığın zaman ne istediğini biliyorsun. Ne istediğini bildiğin zaman kimseye yük olmuyorsun. Çünkü o dürtüsellik, doyumsuzluk, ne istediğini bilmeden ortada koşturan biri olmaktan çıktım ve artık ne istediğini bilen bir insan hayatı da anlamlandırmayı başarıyor. Anlamlandırılmış bir hayatta daha yaşanır hale geliyor. <clears throat> Sizler sabah uyandığınızda şayet güne başlamak için yeterli enerjiye sahipseniz ve o yataktan çıkarken çok zorlanmıyorsanız, gün içinde yapacağınız şeyler size motivasyon veriyorsa işte hem bu hayatı hem de kendinizi biraz sevdiğinizi düşünebiliriz belki. Ama birçok insan aşk için yaşıyor. Sevgiyle aşk arasında bir fark olduğunu düşünüyorum. Ama sevgiyle aşk arasındaki farkı anlatmak konusunu Mehmet Hocam'a dönüp sormak istiyorum. Bizi biraz aşacak bir konudur çünkü. Hocam, aşkla sevgi birbirine benzer bir şey, bir kişiye yöneliyor falan. Ama arada bir fark var muhakkak ki gibi gözüküyor. Birinin yoğunluğuna bakarsak belki. Ne dersiniz aşkla sevgi arasındaki fark açısından?
<laughs> Evet, çok güzel bir soru. Tabii ki <clears throat> her aşk sevgiye dönüşmüyor. Arada farklar var.
Hı hı.
Ama ben aradaki farkları önce bir özetleyeyim, sonra açılmak gerekirse açarız.
Hı hı.
Yani aşk herkesin birbirine benzer hissettiği bir ihtiyaç.
Hı hı.
Sevgi ise herkesin birbirinden farklı icra ettiği bir sanat. Yani aşkı bir ihtiyaç, sevgiyi bir sanat olarak görüyorum.
Hı.
Ve dolayısıyla herkes birbirinden farklı icra etmesi de çok anlaşılır bir şey. Aşk bulunan bir şey de olabilir ama sevgi özenle büyütülen, geliştirilen bir yaşantı. Yani sadece bir duygu değil.
Hı hı.
Aşk yakıcı, sevgi ise ısıtıcı. O yüzden daha cömert.
Hı.
Çünkü elini yakmadan ısıtıyor.
Harika.
Aşk seni seviyorum çünkü sana ihtiyacım var. Sevgi sana ihtiyacım var çünkü seni seviyorum. Arasındaki fark gibi.
Hı hı.
Ve hepsinden önemlisi aslında bir şey var ki aşk sadece bizim başımızı döndürüyor. Sevgi bütün dünyayı döndürüyor.
Çok güzel söylediniz hocam.
<laughs> Onun için yani tabii bir tarafta da belki daha çok şey söylenebilir.
Harika bir metafor.
Yani onun için de belki şunu da söylemeden geçmek uygun olmaz. Yani aşk biraz daha tutkulu yaşanırken sevgi daha farkındalıklı, daha dingin, daha doyurucu yaşanan bir yaşantı olarak söylenebilir. Ama tabii hani hep sorarlar ya aşkın süresi ne kadar falan.
Evet, o geldi aklıma.
Bu sorunun sürenin arkasında çoğu zaman gizli soru şudur. Yani aşk bittiği zaman sanki her şey bitecek. Dolayısıyla aşkın süresini öğreneyim ki tadını çıkarayım. Yani halbuki aşk bitince gelecek duygunun en az aşk kadar doyurucu olduğunu bilseydi insan türü, o zaman muhtemelen aşkın süresiyle bu kadar çok ilgilenmezdi. Yani aşktan sonra eğer gelen duygu sevgi ise o çok daha anlamlı, çok daha Birlikte geliştirilen bir yaşantı. Çünkü yani aşk tek başına da olabilir, tek başınalık da getirebilir ama sevgi birlikte büyümek, birlikte olgunlaşmayı gerektiriyor, emek vermeyi gerektiriyor yani.
Hı hı.
O yüzden de <laughs> ben açıkçası ikisinin de anlamlı olduğunu düşünüyorum. Asla aşkı küçümsemiyorum. Ama insanlar tabii ki bu ayrımı bazılarına göre uymuyor. Çünkü onlar aşkla sevgiyi, şimdi bizim dilimizde aşk ve sevgi için iki ayrı kelime var.
Evet.
İngilizce'de bu yok. Love, love.
Love. Hı hı. Doğru.
Yani ancak ne diyorlar ona aradaki farkı anlatmak için? Biri romantic love, öbürüne birine romantik aşk diyorlar, öbürüne olgunlaşmış mature love diyorlar.
Hı.
Yani kim aşkının olgunlaşmamış olduğunu söyler ki?
Doğru.
Dolayısıyla hani ben biri benim yaşadığım aşk için seninkisi romantik aşk ya olgunlaşmamış dese <laughs> yani buna nasıl karar verebilirsin ki?
<laughs> Hoş değil.
Onun için biz şanslıyız o anlamda.
Evet.
Yani çünkü iki ayrı kelimemiz var. Tabii kökene bakarsan Sanskrit'te lubul anlamından da türediği söylenir.
Hı hı.
Lopa'dan türediği de söylenir. Lubul arzulamak demek.
Hı.
Lopa ise açgözlülük demek.
Ha, aç gözlüce arzulamak gibi bir şey.
Yani evet, yani bir anlamda orada biraz daha şehvetin belli zaman diliminde belli bir kişiye yönelmesi aslında aşk olarak düşünülebilir.
O zaman arzu doyurulunca aşkın bitmesi beklenebilir belki bu manada.
Hı. Yani arzu, isterseniz şöyle düşünelim. Yani ilk başta insanda ne var? İlk başta bir şehvet var.
Hı hı.
Şehvet ne demek? Yani doyuma yönelik itici güç demek.
Hı hı.
Yani insan doyum istiyorsa şehvetle başlıyor bu. Bu doyum her türlü olabilir ama tabii bahsedilen daha çok cinsel bir doyum.
Hı hı.
Dolayısıyla dürtü de amaca yönelik olan bir şey. Dolayısıyla doyum arzu ediyor hep. Şimdi aşk ise bu şehvet duygusunun belirli bir zaman diliminde idealize edilmiş bir partnere yansıtılması sonucunda ortaya çıkan durum.
Hı.
Yani buradaki amaç ne?
Evet.
Zaman ve enerji tasarrufunu azaltmak. Yani evrimsel olarak bakıyorum.
Hı.
Yani ilk başta ne var?
Daldan dala atlamıyorsun artık yani.
Evet, yani ilk başta bir dürtü var. Bu seni de beni de hepimiz de bir partnere doğru yönelten bir şey. Aşkta ise o dürtünün idealize edilmiş o zaman diliminde bir partnere yöneltilerek aynen dediğin gibi parçalamadan, yani belirli bir süre için o idealize edilmiş partnerle birlikte varoluşu demek. Yani hem zaman hem de enerji tasarrufu sağlıyor eğer bakarsak o şekilde. Sevgi ise bağlanmayı gerektiren bir şey. Yani iki insanın belki de gen evrimsel olarak bakılacak olursa, yani yeni nesilleri oluşturacak ve yeni nesillerin gelişmesini sağlayacak bir süre için, en azından niyet bu.
Hı hı.
Bu süre içinde Adanmışlıkla, şefkatle, sevecenlikle iki insanın bağlanmasını simgeliyor.
İnsanoğlu için ne kadar hocam acaba bu süre? Yani onu da hani böyle bir aşk kuramcıları arada bir dile getirirler. Yani newborn'un, yeni doğanın hayatta kalabileceği kadar bir süre çift beraber kalmalı. Aşk bu. Ama bizimki de artık teknoloji, her şey değişti. Bizimkiler 18 yaşına kadar hayatta kalamayacak gibi duruyor. Nasıl? <laughs>
Yani aşkın ömrü tabii araştırmalarda beyindeki yansımalara bakılıyor.
Hı hı.
Yani beyinde işte 11 ay diyen var, 17 ay diyen var. Yani o biliyorsun bir takım özel aletlerle bakılan, yani manyetik rezonans, yani fonksiyonel MRI dediğimiz ya da o tür şeylerle yapılan, fMRI'lerle falan yapılan şeyler.
Evet. Fizyolojik ölçümler, sinyaller toplanıyor. Hı hı.
Ama şimdi orada bulunan şey aşkın ömrü, aşık beynin ömrü. Aşık beyin başka, aşık insan başka. Çünkü sen aşkı sadece beyninle yaşamazsın, bir de yüreğinle yaşarsın.
Evet. Evet.
O yüzden de aşık beyin sadece bize oradaki aktiviteyi gösteriyor. Yani beyinde gördüğümüz her şey bizde olup biteni tanımlamıyor. Yani mesela beyin hep konuşulur. Ben beyin yerine beyinden zihine geçmek gerektiğine inanırım.
Hı hı.
Keza aynı şekilde yani kalpten bahsedilir. Kalpten de yüreğe geçişi yani anlamlı. Çünkü yürekle kalp aynı şey.
Beyinden zihine geçişi hocam birazcık anlamak isterim.
Şöyle söyleyeyim, yani beyin zihnin organıdır.
Hmm.
Zihin çok daha geniş.
Hı hı.
O zihnin organı da beyin. Yani bir anlamda bir organ.
Hmm. Zihinsel aktiviteyi oluşturan organa beyin gibi bakıyorsun.
Zihinsel aktivite çok daha geniş bir kapsamda. Ama beyin onun yapmak istediklerini işte kullanabildiğin kadarıyla belli bir ölçüde kullanan organ diye tanımlıyorum ben.
Anladım. Hı hı. Hı hı.
Yani çünkü hani zihin çok daha üst bir şey. Yani orada insan beyniyle bir tek davranmıyor. Yani düşünceleri falan belki beyinle ilgili ama insanın hissettiklerinin hepsi sadece beyinle olan bir şey değil. Yani insan çünkü duygu, düşünce, davranışlardan oluşuyor.
Evet.
O yüzden de beyinle zihni aynı şey olarak göremiyorum. Öyle söyleyeyim.
Evet, anladım. Çok iyi anladım hocam bu ayrımı. Şimdi